Mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Saatlerimiz on dokuz otuzu gösteriyor ve biz günün gelişmeleriyle birlikte Meltem Ana Haber'de karşınızdayız efendim.
Meltem ekranlarından iyi akşamlar sayın seyirciler. Türkiye ve dünyada olan bitenleri bütün detaylarıyla aktaracağız ama her zaman olduğu gibi hemen giriş yapalım diyoruz. Önce başlıklar.
Profesör Doktor Haydar Baş izlenimlerini yeni mesajda yazdı. Antep gaziliğini bir kez daha yaşattı. Dördüncü yargı paketi tartışılıyor. Tutuklu askerlere yaramayan düzenleme hangi amaçla çıkarılıyor? Türkiye'nin Avrupa Birliği politikası ve hükümet yetkililerinden iflasın itirafı niteliğinde açıklamalar. yirmi sekiz Şubat soruşturmasında yeni dalga. dört emekli general tutuklandı, sekiz asker ifadeye çağrıldı. Ziraat odalarından Sudan'dan kiralanan arazilere tepki. Türk tarımı zarar görür. Süleyman Demirel hastanede. Akciğer enfeksiyonu rahatsızlığı iyileşme sürecinde. Ayrıntılar şimdi.
Evet sayın seyirciler, ayrıntılar böyleydi demiştik. Ben hemen ilk haberi senden alalım diyorum.
Evet, Yeni Mesaj gazetesinde bugün önemliydi. Milli kahramanlarımızı anma programlarının beşincisini Gaziantep'te organize etti Yeni Mesaj gazetesi. sekiz saat boyunca coşkunun dinmediği bu programda kapanış konuşmasını yapan Profesör Doktor Haydar Baş izlenimlerini yine Yeni Mesaj gazetesindeki köşesinde yazdı. Antep gaziliğini bir kez daha yaşattı başlıklı yazıyı aktarıyoruz şimdi.
Bu hafta sonu Kurtuluş Savaşı'nın mimarlarından Gaziantep halkıyla buluştuk. Büyük bir sevgi seli içinde bizleri bağırlarına bastılar. Savaşın en çetin zamanlarında dışarıdan destek almadan on bir ay illerini savunan bir ceddin evlatları, bugün ülkenin içinde bulunduğu acı tablonun farkında, gidişattan endişeli ve bizlerin şahsında Bağımsız Türkiye Partisi kadrolarındaki çözüme kucak açtı. beş binden fazla kişinin teveccüh gösterdiği Yeni Mesaj Gazetesi'nin bu vatan görevi haline dönüşen organizasyonunu bir düğün salonunda değil de Gaziantep Belediyesi'nin büyük bir konferans salonunda gerçekleştirmek isterdik. Yapılan başvurular, biz belediyeye ait salonları kültürel organizasyonlara veriyoruz şeklinde bir gerekçeyle reddedilmiş. Ulusal bir gazetenin düzenlediği bu programı televizyon ekranlarından takip ettiklerine emin olduğumuz belediye mensupları salondaki milli havayı, al bayrakları, gözyaşları içinde takip edilen konuşmaları izledikçe bu organizasyonda keşke bizim de katkımız olsaydı demişlerdir. Aksini, yani bir parti mensubu olmaları cihetiyle aynı görüşü paylaşmayanlara öteki şeklinde bir yaklaşımla Yeni Mesaj gazetesinin salon teklifini reddettiklerini düşünmek dahi istemiyoruz.
Zira ülkenin gidişatı içler acısı. Program tertip ettiğimiz illerde mikrofon uzatılan herkes, tarım kesimi, işçisi, memuru, ev hanımı, hayvan yetiştiricisi, kentlisi, köylüsü ve üniversite öğrencisi halinden şikayetçi. Ekonomik sıkıntılar herkesin dilinde. Ancak bunun da ötesine geçen bir vatan derdini de taşır oldu insanımız. Terör belası, kardeş olan Türk'le Kürt'ü birbirine düşürme şeklinde kendini gösteren bölme çabalarından halkımız bıkmış durumda. Antep müdafasında Ermenilere ve Fransızlara karşı yapılan savunmada Türk, Kürt, Laz, Çerkez ayırt edilmemiş, bir bilek, bir yürek, herkes canını ve malını ortaya koymuştu. Program günü aynı birlik salona hakimdi. Programa katılan Gaziantep Kuvayi Mücahitler Derneği Genel Başkan Yardımcısı, dernek adının aslında yer alan ve milli mücadelede milletin simgesi olan Kuvayi Milliye Hareketi'ndeki milli ifadesini kaldırdıklarını, çünkü idarecilerin milli ifadesini yasakladığını belirtti. Bu ülkeyi devleti ve milletiyle bir ve beraber yapan unutulmamalıdır ki, içinde birlik değeri taşıyan milli değerleridir. O gün Antepli'nin canı pahasına ortaya koyduğu müdafaayla bugün bizlerin il il gezerek halka anlattıklarımız aynı milli duyguların yansımasıdır. Bu millilik bir milletin hayat damarlarıdır. Diri tutan unsurlardır. Sayın Başkan konuşmasında ekledi. Antep Fransız işgaline karşı on üç bin beş yüz şehit verdi. İnsanlar ot ve köpek leşlerini yediler ama burayı müdafaa ettiler. Fransa'nın o gün yaptığı tam bir soykırımdır. Bizlerden bu soykırımın ortaya çıkması için destek istediler. Biz de hazırlıklara başladık. Salondaki binlerin sekiz saat hiç eksilmeyen coşkusu bendenize hangi engelle karşılaşılırsa karşılaşılsın bu milletin esir edilemeyeceğini bir kez daha hissettirdi. Ve yine salonda da ifade ettik. Atatürk riyasetinde gerçekleştirilen Kurtuluş Savaşı neticesi Cumhuriyeti kuran irade, ülkeyi bu yüce millete emanet etmiştir. Bugün Atatürk gibi sivil ve asker iki kimliği şahsında birleştirebilen bir kimlik olmadığına göre zor şartları aşmanın tek yolu asker ve sivil bir bilek olabilmektir. Yeni anayasada sivil adımlar atacak hükümet, toplumun her kesiminin beklentilerine cevap vermedikçe onay alamayacaktır. Biz diyoruz ki milletin aradığı, beklediği ve salonları dolduran binlerin gözlerinde ve gönüllerinde yer alan işte bu havadır. Milli ve manevi duyguları bir arada hayata geçirecek bir kadrodur. Profesör Doktor Haydar Baş.
Türkiye'nin Avrupa Birliği politikası ve hükümet yetkililerinden iflasın itirafı niteliğinde açıklamalar.
Sayın seyirciler, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türkiye'nin Avrupa Birliği serüveni konuşuldu. Meclis Başkanı Cemil Çiçek ve Avrupa Birliği Bakanı Egemen Bağış'ın da katıldığı toplantıda hükümetin Avrupa Birliği politikasının iflasının itirafı niteliğinde açıklamalar yapıldı.
Basınımızın değerli
Türkiye Avrupa Birliği Karma Parlamento Komisyonu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde toplandı.
herhangi bir fasıl açılmadı. Ama ümit ediyoruz ki İrlanda dönem başkanlığında yeni bir ivme kazanacaktır.
Toplantıda yapılan konuşmalar Türkiye'nin Avrupa Birliği politikasının iflasının adeta itirafı niteliğindeydi.
Bu sabahki oturumda esasen Avrupa Birliği Bakanımız, Baş Müzakerecimiz Sayın Egemen Bağış,
Açılış konuşmasını yapan Meclis Başkanı Cemil Çiçek, Türkiye müzakere edilen bir ülke mi yoksa oyalanan bir ülke mi? Bunu konuşmanın zamanı geldi dedi.
Bugün geldiğimiz nokta itibariyle değerli üyeler, değerli katılımcılar, Türkiye görünürde müzakere tarihini almış, müzakerelere başlamış bir ülke olarak gözüküyor. Ama geldiğimiz nokta itibariyle Türkiye'nin müzakere edeceği başlık kalmamıştır. Bir kısım ülkelerin çok da doğru olmayan gerekçelerle, siyasi mülahazalarla önemli başlıkların üzeri kapatılmıştır. yirmi başlık bugün müzakere edilemez haldedir. İşin bu noktasına baktığımızda Türkiye müzakere eden bir ülke midir? Yoksa müzakeresi engellenen ya da oyalanan bir ülke midir? Bunun konuşmanın zamanı geldiği kanaatindeyim.
Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış ise Fransa'dan gelen Avrupa Birliği müzakereleri çerçevesinde bloke edilen beş fasıldan birini açabiliriz açıklamasını değerlendirdi.
Fransa'nın yirmi ikinci faslı açma yönündeki iradesini elbette memnuniyetle karşılıyoruz. Artık Avrupa Birliği'nden olumlu bir haber duymayı unuttuğumuz bir dönemde Fransa'dan gelen işaret adeta ilaç gibi geldi. İlerleme kelimesiyle yan yana gelmeyi unutan müzakere sürecine bu haber can suyu verdi.
yirmi sekiz Şubat soruşturmasında yeni dalga. dört emekli general tutuklandı, sekiz asker ifadeye çağrıldı.
yirmi sekiz Şubat soruşturması kapsamında dört emekli general daha tutuklandı sayın seyirciler. Savcılık dönemin sekiz askeri yetkilisini de ifadeye çağırdı.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü yirmi sekiz Şubat soruşturması kapsamında dört emekli general daha tutuklandı. Savcılık sorgularının ardından tutuklama istemiyle Ankara Nöbetçi üç Nolu Hakimliğine sevk edilen beş şüpheliden emekli Orgeneral Orhan Yöney, emekli Oramiral Hayri Bülent Altkaya, emekli Korgeneral Köksal Karabay ve emekli Koramiral Altaç Atılan tutuklandı.
on dört saatlik bekleyişin ardından hakkında tutuklama kararı verilen dört emekli asker Sincan F tipi cezaevine gönderilmek üzere şu anda Ankara Adliyesi'nden çıkartılıyor.
Ankara Adliyesi'nden dört emekli general şu anda araçlara bindiriliyor ve istikamet Sincan F tipi kapalı cezaevi olacak.
Emekli Tümgeneral Ersin Yılmaz ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Tutuklanan dört general Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne ait minibüste eskort eşliğinde Sincan F tipi cezaevine götürüldü.
Öte yandan soruşturma kapsamında sekiz emekli asker daha ifadeye çağrıldı. Bu komutanların isimleri şöyle: Emekli Korgeneral Abdullah Cahit Sarsılmaz, Emekli Korgeneral Temel Batmaz Dandin, Emekli Tümgeneral Fuat Büyükcivelek, Emekli Tümgeneral Ayhan Can Sevgisi, Emekli Tuğgeneral Metin Yaşar Yükselen, Emekli Tuğgeneral Refik Zeytinci, Emekli Albay Cengiz Koşal. Dördüncü yargı paketi tartışılıyor. Tutuklu askerlere yaramayan düzenleme hangi amaçla çıkarılıyor?
Sayın seyirciler ve son derece kritik bir başlığı daha şimdi sizlere aktaracağız. Terörist başı Öcalan'la açılımın pazarlığında şekillenen dördüncü yargı paketinde sona gelindi. Paket Bakanlar Kurulu'nda imzaya açılacak. Ancak düzenleme genel kuruldan geçtiği takdirde Öcalan'a sayın demek ve bölücü örgüt flaması taşımak artık suç olmaktan çıkacak.
Terörist başıyla açılım adı altında görüşmeler devam ediyor. Bu kapsamda dördüncü yargı paketi büyük tartışma konusu oldu. Paket P K K ve sempatizanları lehine bir dizi düzenleme içeriyor. Başbakan Erdoğan'a verilen özel briefingin ardından dördüncü yargı paketi Bakanlar Kurulu'nda imzaya açılacak. Paket açılım sürecinde terörist başı Öcalan'la yürütülen pazarlığın önemli bir unsuruydu. Paketle birlikte en önemli değişiklik Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz yirminci maddesinde yapıldı. İşte düzenlemeyle yeniden şekillenecek kritik başlıklar. iki yüz yirminci maddeye şiddete veya suç işlemeye teşvik etmeyen eylemler suç oluşturmaz maddesi eklendi. Bu eklemeyle P K K'nın uzantıları yasal hale gelerek faaliyetlerini rahatça yürütebilecek. Görünürde şiddet barındırmayan eylemlerin önü açılacak. Eylemlerde Öcalan tişörtü giymek ya da posteri taşımak suç olmayacak. P K K bayrakları taşımak da yasal hale gelecek. Ve K C K tutukluları, bu kişilerin tahliyelerinin kapısı aralanmış olacak. Yine yasa dışı örgüt bildirisi basıp dağıtmak da ceza kapsamı dışına çıkartılacak. Düzenlemeyle birlikte bölücü propaganda yapmanın önündeki engeller kaldırılmış olacak. Paketteki düzenlemelerden tutuklu askerler ve gazetecilerse yararlanamıyor. Çünkü pakette Türk Ceza Kanunu üç yüz on dörtteki silahlı örgüt maddesiyle ilgili bir değişiklik yer almıyor. Ergenekon, internet andıcı gibi davalardan tutuklu bulunan başta eski Genelkurmay Başkanı Orgeneral İlker Başbuğ olmak üzere diğer komutanlar içeride kalmaya devam edecek. Dördüncü yargı paketi ufak düzeltmelerden sonra Bakanlar Kurulu'nda imzaya açılacak. Ardından yasalaşması için genel kurula gönderilecek.
Evet sayın seyirciler, konuğumuz hukukçu yazar, avukat Lütfullah Önder.
Tam da konuşurken.
Bugün stüdyo konuğumuz. Bugün Ankara'da değil İstanbul'dayız. Hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Ee, Sayın Önder, hemen konuya geçelim dilerseniz.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi ana haber bültenimizde çok e, gerçekten ilginç bilgiler verdik bu konuda. Bu dördüncü yargı paketi nedir? Sayılarla, e, cümlelerle veya işte harflerle ifade edilen yargı paketi diye bir şey var. Bu nedir? Vatandaşın e, nasıl anlaması gerekir bunu?
Evet.
Şimdi geçmiş dönemlerde, yani bu hükümetten önceki dönemlerde e, hukukta, yargıyla ilgili ya da hukuktaki değişiklikler genelde e, belli kanun üzerinde yapılırdı. Yani bir konudaki bir kanun değiştirilirdi, ilgili maddeleri değiştirilirdi. O değişiklik o kanunla birlikte anılırdı. Ama bu hükümet döneminde e, bu moda haline geldi. Birbiriyle ilgisiz, çok farklı kanunlardaki istenilen maddeler aynı paketle birlikte değiştiriliyor. E, dolayısıyla işte buna yargı paketi değişikliği deniyor. E, birbiriyle ilgisiz birçok şey değiştirilmiş oluyor.
Bir anda bir paketle çıkıyor.
Çıkmış oluyor, değiştirilmiş oluyor.
Peki bunun e, iyi yanlarıyla kötü yanlarını sor, soracak olursak?
Şimdi aslında mesela bu dördüncü yargı paketiyle birlikte mesela bir grup P K K'lı da dışarı çıkmış olacak. Özellikle haberinizde de vardı. K C K mensupları da dışarı çıkmış olacak. Her yargı paketiyle birlikte hem yargı biraz daha şekillendirilmiş oluyor, istenilen noktaya çekilmiş oluyor.
Evet.
Bu bir kanunda değişiklik yaptığınız zaman o değişiklikleri insanlar çok iyi tahlil eder, çok kolay tahlil eder. Ne yapmak istediğinizi çok net görür. Ama bu tarz paketler içerisinde bir konuyu öne çıkarırken öteki taraftan belki hiç tartışılmayan bir düzenleme ile birlikte de çok kritik bir düzenleme yapmış olabiliyorsunuz.
Çok kritik bir konu gözden kaçırılarak geçebiliyor mu?
Evet, geçebiliyor. Aynen öyle. Bu paketlerde yapılan şey bu. Mesela bu en son yargı paketleriyle her paketle birlikte şu yapıldı bir taraftan da.
Evet.
Ee, bir grup P K K'lı veya K C K e, tutuklusu veya hükümlüsü bir şekilde dışarı çıkmış oldu. Ee, aslında Amerika ile Abdullah Gül döneminde yapılan o dokuz maddelik gizli anlaşmada dört tane yönetici isimleri o gizli anlaşmada geçmiyor ama belli. dört yönetici dışında, P K K'nın dört yöneticisi dışındaki e, tüm P K K mensuplarının genel bir afla dışarı çıkarılmasının sözü verildi. Bunu bir genel af çıkararak binlerce P K K'lıyı bir anda dışarı çıkarırsanız bu barajın kapılarını bir anda açmaya benzer. Birçok şeyi önüne katar götürür, çok tepki çeker, çok dikkat çeker. Onun için her düzenleme ile birlikte bir grup daha dışarı çıkarılıyor, bir grup daha dışarı çıkarılıyor. Ama en sonunda e, bu terör örgütünün merkez kadrosu da dahil olmak üzere hepsi dışarı çıkarılacak. Silahlı terör örgütü kelimesi geçmediği için mesela Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu olup da şu an terör örgütü suçlamasıyla içeride olanlar bunlar faydalanmıyor. E, şimdi öyle bir noktaya geldi.
O ayrışma nasıl yapıldı?
Şimdi şunun için öyle bir noktaya gelindi ki yıllardır iki silahlı taraf vardı. Bir taraf devlet adına e, terörle mücadele eden taraftı. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafıydı. Diğer tarafta devleti yıkmaya çalışan eli silahlı yine terör örgütü mensuplarıydı.
Evet.
Şimdi bu paketlerden, bu aflardan önce yapılan operasyonlarla işte Ergenekon, Balyoz, şu bu birçok farklı isimle alınan operasyonlarla birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarının terörle mücadele eden insanlar terör örgütü suçlamasıyla içeri girdi.
Bu süreçte yakalanan bazı terör örgütü mensupları da içeri girdi. Şimdi bu paketlerle birlikte iki taraf aslında eşitlendi. İki tarafta silahlı, iki tarafta terör suçlusu.
Terör suçlusu.
Benzer suçlamalarla suçlanıyor. Dolayısıyla yapılan düzenleme ile birlikte kısmen iki tarafta faydalanıyor. Mesela bir önceki yargı paketindeki değişiklikte işte gazeteciler e, Ahmet Şener, Ahmet Şık, Nedim Şener, bir sonrakinde e, Soner Yalçın, bunlar çıkmıştı.
Soner Yalçın.
E, aynı şekilde bir grup P K K'lı da bundan faydalanmıştı.
Fikir suçlusu, fikir suçlusu
Fikir suçlusu.
Ama biz onları duymadık.
kapsamında.
Şimdi, e, şimdi ise e, bir grup P K K'lı çıkıyor. Bir sonraki düzenlemede, ben şunu öngörüyorum. Bir sonraki düzenlemede silahlı, artık en son düzenlemede silahlı terör örgütü kavramını da içine alacak bir düzenleme yapılacak. Bu sefer askerler de dışarı çıkmış olacak. P K K'lılar da hepsi affedilmiş, dışarı çıkmış olacak. Anayasa değişikliği yapılmak isteniyor malum. Bu anayasa değişikliğinde üç yüz otuz rakamının aşılması şart. üç yüz otuz aşarlarsa üç yüz otuz ile üç yüz altmış yedi arasında bir oyla eğer meclisten geçerse anayasa referanduma gidecek. üç yüz altmış yediyi aşarlarsa referanduma da gerek kalmayacak. Bunun için A K P milletvekillerinden de ciddi fireler bekleniyor. Hatta İçişleri Bakanı'nın değiştirilmesi, değiştirildikten sonraki işte ben buna karşı çıktığım için alındım ifadeleri, açıklamaları, yani en önde olan isimler bile bunu hazmetmiyor, bunu kabul etmiyor.
İdris Naim Şahin'in açıklamaları, evet.
Dolayısıyla A K P içinden ciddi fireler olacak. B D P'nin ciddi şekilde hiç fire vermeden hepsinin desteğine ihtiyaç duyuyor üç yüz otuz rakamını aşması için ve hatta diğer C H P'den ve M H P'den de belki destek arayışları devam ediyor. Birincisi, bunun için B D P ile B D P'ni, B D P'yi kontrol eden irade ile işte müzakereler yapılıyor, karşılıklı pazarlıklar yapılıyor. Bu rakamı aşmak, aşılması hedefleniyor. Bu şekilde Başbakan Tayyip Erdoğan başkanlık koltuğuna oturmuş olacak. Anayasa değişmiş olacak. İkincisi, yine o e, aslında işin bam teli şu an yaşanan süreç hep aynı noktaya çıktığı için yine altını çizmek lazım. O dokuz maddelik gizli anlaşmada Türkiye'nin federasyona geçmesi öngörülüyor. P K K'nın yöneticilerinin affedilmesi ve Türkiye'nin federasyona geçmesi öngörülüyor.
Evet.
Şimdi e, Türkiye federasyona e, işte geçerken buna karşı çıkacak, refleks gösterecek insanların değer verdiği kişileri de eğer siz aynı paket içerisinde affederseniz, örneğin e, buna en çok tepki gösterecek olan insanlar şu an T S K mensubu olup içeride olanlara, e, olanlar ve onları destekleyenler, onları sevenler, en çok bunlar tepki gösterecek. Ama aynı paket içerisinde eğer onları da affederseniz e, onların da sesini kesmiş olursunuz.
Ama e, İlker Paşa'dan bir tepki geldi. Eğer dedi ben dedi o teröristlerle birlikte salıverileceksem istemiyorum de, diye bir şey açıklaması var onun geçtiğimiz gün.
Evet, yani terörle mücadele eden e, Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarının hemen hepsinden benzer açıklamalar geldi. Zaten Yani terörle mücadele konmak gerçekten çok ağır bir itham, çok büyük bir zul zaten diyorlar.
Bir kere aynı kefeye konmak herhalde çok ağırlarına gitmiş olmalı.
Evet, çok teşekkürler Sayın Önder.
Amaçlıyorsunuz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun.
Ve hükümetin açılım politikası. P K K ile müzakere sürecini değerlendiren M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İmralı canisinin müzakere ortağı sıfatını kazanması bir ihanet planından başka bir şey değildir dedi.
Sayın basın mensupları,
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin il başkanları toplantısında konuştu. A K P hükümetinin P K K ile müzakere sürecini değerlendiren Bahçeli, İmralı canisinin müzakere ortağı sıfatını kazanması bir ihanet planından başka bir şey değildir dedi.
anlaşılmaktadır ki P K K'nın hain planları çoktan karşılık bulmuştur. İmralı canisinin örgütüyle telekonferans yoluyla haberleşme eşiğine gelmesi de bir rastlantı değildir. Başbakan Erdoğan buna dünden razıdır ve zaman içinde İmralı canisini parlatmanın fırsatını kollamıştır. Görülmektedir ki Başbakanın şaibeli siyaset yolculuğundan ideolojik özü ve ana hedefleri değişmemiş, değişen sadece taktığı siyasi maskeler olmuştur. A K P hükümetinin bölücü terörle aynı hedefe yönelmesi, İmralı canisinin müzakere ortağı sıfatını kazanması, geçmişte ayrıntıları hazırlanmış, zaman içinde olgunlaştırılmış, yeri ve zamanı gelince uygulamaya konulmuş bir ihanet planından başka bir şey değildir. P K K'yı siyasallaştırma ve Türkiye'yi bölme çabalarının gerisinde çok aktörlü bir şer lobisi bulunmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nden Avrupa Birliği'ne kadar olan birçok ülke ve oluşum A K P'ye bu uğurda lojistik destek sağlamaktadır. Bu nedenle Başbakanın Avrupa Birliği ülkelerinin terörle muhabbetlerini sorgulayıp eleştirmesi dürüst ve inandırıcı görülmemelidir.
Süleyman Demirel hastanede, akciğer enfeksiyonu rahatsızlığı iyileşme sürecinde.
dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel akciğer enfeksiyonu rahatsızlığı sebebiyle tedavi altında. Bir hafta önce hastaneye kaldırılan Demirel'in iyileşme sürecinde olduğu öğrenildi.
dokuzuncu Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel sevenlerini korkuttu. Demirel'in bir haftadır özel bir hastanede tedavi gördüğü ortaya çıktı. Eski Cumhurbaşkanı'nın akciğer enfeksiyonu sebebiyle rahatsızlandığı tespit edildi. Hastalığın ev koşullarında tedavisi mümkün olmadığı için Demirel özel hastanede tedavi altına alındı. Ancak ziyaretçi akını olmaması ve tedavi sürecinin ziyaretlerden etkilenmemesi için durum kamuoyundan gizli tutuldu. Demirel'in hayati tehlikesinin olmadığı, pazartesi günü taburcu edilmesinin planlandığı dile getirildi.
Eski Cumhurbaşkanı, doktoru Aylin Cesur aracılığıyla kendisini merak edenlere endişeye gerek olmadığı mesajını gönderdi. Şeker rahatsızlığı olan Demirel, iki bin beş yılında akciğerlerinde oluşan sıvı toplanması sebebiyle zatürre tedavisi görmüştü. dokuzuncu Cumhurbaşkanı yirmi iki Eylül iki bin on ikide de gribal enfeksiyon şikayeti sebebiyle aynı hastanede tedavi edilmişti.
Dev ilaç şirketleri para kazanmak uğruna insanların sağlığıyla oynuyor. Yan etkisi sayfalara sığmayan ilaçlardan halk zaten bıkmış durumda. Daha vahim bir durum söz konusu. Uydurulan hastalıklara verilen ilaçlar, kolesterol bunlardan biri. Tıp uzmanları artık kötü kolesterol diye bir hastalık olmadığı konusunda da hemfikir.
Profesör Philip Evan, dünya onu kolesterol sahasında yapmış olduğu çalışmalarla tanıyor. Ünlü profesör, ilaç şirketlerini derinden sarsacak zehir zemberek yorumlarda bulundu. Son dönemde tartışma konusu olan iyi ve kötü kolesterol kavramlarına yazdığı kitapla açıklık getiren Philip Evan, kötü kolesterolün koca bir yalan olduğunu ifade etti.
Kolesterol sanıldığı gibi öldürücü değil, damarları tıkamıyor. Kalıtsal ve aşırı olanları dışındakiler ölüme yol açmıyor. Tam tersine vücut için kesinlikle gerekli. Kötü kolesterol kavramı ilaç endüstrisinin yarattığı bir yalandan başka bir şey değil. Bu yalan sayesinde ilaç endüstrisi son on beş yılda üç yüz milyar dolar kazandı.
Uydurma bir hastalık olan kötü kolesterole verilen ilaçlar da oldukça tehlikeli. Profesör Evan bu duruma da dikkat çekti.
Kolesterol düşürücü olarak kullanılan ve statin olarak tanınan haplar vücut için yaşamsal öneme sahip olan kolesterol üretimini engelliyor ve bu nedenle yüksek dozda alınması halinde bünye için olumsuz sonuçlara yol açıyor.
Profesör Philip Evan bu açıklamalarında yalnız değil. Kolesterolün sağlığa zararlı olmadığı tezi çok sayıda bilim insanı tarafından savunuluyor. Doktor Mustafa Eraslan da o isimlerden biri. Eraslan katıldığı birçok programda bu gerçeği ifade etmişti.
Ekonomik krizle boğuşan Yunanistan'a gözlerimizi çeviriyoruz. Yunanistan'da bu sefer de çiftçiler ayaklandı sayın seyirciler. Lamia kentinde bir araya gelen yüzlerce çiftçi hükümetin tarım politikasını protesto etti. Atina-Selanik karayolunu traktörleriyle kapatmak isteyen çiftçilere polis müdahale edince arbede yaşandı.
Avrupa Birliği ve I M F tarafından dayatılan mali önlemler altında zor günler geçiren Yunanistan'da işçiler ve öğrencilerin ardından şimdi de çiftçiler ayaklandı. Yüzlerce çiftçi hükümetin tarım politikalarını protesto etmek için Lamia kentinde bir araya geldi.
Yunan çiftçiler hükümetten üretim maliyetlerinin düşürülmesini, mazota ödedikleri verginin yüzde elli oranında aşağı çekilmesini ve tarım malzemelerine uygulanan katma değer vergisinin azaltılmasını istedi. Çiftçiler daha sonra Atina-Selanik karayolunu traktörleriyle trafiğe kapatmak istedi. Polis çiftçilere göz yaşartıcı gazla müdahale edince ortalık karıştı. Polisle çiftçiler arasında arbede yaşandı. Olaylarda çok sayıda kişi yaralanırken polis yirmi çiftçiyi gözaltına aldı.
Son günlerde etkili olan yağmur Çanakkale-İzmir karayolunu tehdit ediyordu. Alınmayan önlemler adeta heyelana davetiye çıkarıyordu. Korkulan oldu. Toprak yığınları yolu kapattı. Çanakkale-İzmir yolu ulaşıma kapanınca araç sürücüleri mağdur oldu.
Görüntüler Çanakkale-İzmir karayolunun on sekizinci kilometresinden. Son günlerde etkili olan sağanak yağmur bu viyadükten geçecek sürücüler için tehdit oluşturuyordu. Yağmur nedeniyle iyice gevşeyen toprak iki gündür yoğun bir şekilde hareket ediyordu. Korkulan oldu. Erenköy girişindeki eski yol büyük bir gürültüyle yerinden koptu. Heyelan sırasında yoldan geçen araçlar olsaydı çok can yanabilirdi. Erenköy beldesine giriş çıkış yapılamıyor. Yoldan düşen asfalt parçaları, bölgedeki tepelerden gelen kayalar Çanakkale-İzmir yolu üzerindeki işte bu viyadüğün üzerine düştü. Yolun Çanakkale istikametindeki şeridi tamamen toprak altında kaldı. Trafik durdu, heyelanın diğer şeridi de tehdit etmesiyle yol kısmen trafiğe kapatıldı. Viyadükte ve yolda çatlaklar oluştu, ekipler çatlakları asfalt yamayla kapattı. Uzun süren bir çalışmanın ardından viyadüğün tek şeridinden yol gidiş geliş olarak ulaşıma açıldı. Peki göz göre göre bir aydır geliyorum diyen heyelanın önüne geçilebilir miydi? Ve bundan sonra tehlike devam edecek mi? Akıllara takılan soruları jeoloji mühendisi Profesör Doktor Doğan Perinçek aydınlattı.
Bu sabah e, gördüğünüz gibi viyadüğün girişinde yolda çatlamalar oldu. O, o çatla, çatlakları bir şekilde asfaltla doldurmaya çalışıyorlar ama bu geçici bir şey, makyaj sadece. En kısa zamanda tedbir almak lazım. Çünkü milyonlarca lira harcadığımız viyadüğün e, akıbet, akıbeti pek parlak değil.
Karaman'dan ilginç bir görüntüyle devam edeceğiz bültenimize. Patlayan su borusunun taziki yolu çökertti. Seyir halindeki bir otomobilse oluşan su birikintisi sebebiyle fark edemediği o çukura düştü.
Kötü bir şaka gibi. Otomobil su dolu çukura böyle düştü. İlginç görüntü altı ay önce Karaman'da amatör bir kameraya yansıdı. Yeni Mahalle Mut Caddesi üzerinde su borusunun patlamasıyla cadde sular altında kaldı. Patlayan su borusu bir metre derinliğinde bir çukur oluşturdu. Seyir halindeki bir otomobil çukuru fark edemeyerek içine düştü. O an cep telefonu kamerasına yansıdı. Sürücüyle yanında bulunan arkadaşı bu görünmez kazayla neye uğradığını şaşırdı. Bir süre etrafa bakındılar. Ön kısmı çukura gömülen aracın sürücüsü çareyi arka koltuğa geçmekte buldu. Önce araçtan kendi çıktı, daha sonra da arkadaşını çıkardı. Otomobil bir kamyonete takılan halat yardımıyla çekildi ve çukurdan çıkarıldı.
Bu haberle sevgili seyirciler bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte saat on dokuz otuzda karşınızda olabilmek dileğiyle lütfen kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşçakalın.